İlginç ve benzersiz tasarım, aktif gürültü engelleme ve transparan mod, uygulama desteği, oyun modu, kablosuz şarj özelliği, yüksek ve zengin ses karakteristiği ve bas performansı. Karşınızda Pamu'nun Z1 modeli. Daha önce Pamu markasının 3 farklı kulaklığını incelemiştim. Bu kulaklık da yeni piyasaya sürülmüş ve marka benimle iletişime geçerek bu kulaklığı incelememi istedi. Biraz önce de saydığım gibi kulaklık oldukça donanımlı, yok yok neredeyse bütün özellikleri koymuşlar. Ancak ben yine de bazı kusurlar gördüm her zamanki gibi. Pamu Z1 modeli bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor. Kutu içerisinden taşıma kesesi, tip C şeklinde bir şarj kablosu, 4 farklı boyda kulak silikonu ve kulaklığın kendisi geliyor. Kulaklığı ilk olarak elimize aldığımızda bu şekilde uzunlamasına bir tasarım bulunuyor. Bu kısımdaki ışık ilk olarak dikkatimizi çekebilir. Bu şekilde kapağı kaldırıp kulaklıkları yerinden alıp tekrar bıraktığımız zaman bu ışık bu şekilde 5 saniye boyunca yanıyor. Kutunun şarjı %30'un altına düştüğü zaman bu ışık 5 kere yanıp sönüyor. Yani üzerinde herhangi bir gösterge bulunmuyor ancak bu şekilde buradan kutunun şarjını anlayabiliyoruz. Bir gösterge olsa daha iyi olabilirdi ancak bu şekilde değişik bir lamba koymuşlar buraya. Kutunun alt bölümü bu şekilde yuvarlatılmış şekilde ancak masaya bıraktığımız zaman da Hacı Yatmaz'a benzer bir durumda hafiften bir sallanıyor masada. Renk olarak bu kulaklığın sarı, gri ve bu turkuaz rengi bir rengi bulunuyor. Açıkçası hem turkuaz rengi hem de sarı rengi çok hoş duruyor. Bu şekilde kapağı kaldırdığımız zaman gördüğünüz gibi kulaklıklar karşımıza çıkıyorlar. Kapakta herhangi bir sensör bulunmuyor. Yani kapağı açtığımız zaman direkt kulaklıklar bulunabilir moda geçmiyorlar. Kapak güzel olmuş. Herhangi bir güvensizlik hissiyatı yok. Kendisi de düşmüyor. Bu şekilde kulaklıkları kaldırdığımız zaman direkt birbirleriyle eşleşiyorlar. Üst bölümde ışıkları bulunuyor. Bulunabilir moddayken seri bir şekilde yanıp sönüyor ışıkları. Apple'ın AirPods Pro modeline bir nebze andırıyor. Kısa ve kulağın iç bölümüne göre güzel bir şekilde tasarlanmış kulaklıklar. Açıkçası oldukça şirin durduklarını söyleyebilirim. Şu bölümde ve şu bölümde her iki kulaklıkta ikişer adet mikrofon bulunuyor. Tam olarak şu P harfi ile bu mikrofon arasında bir dokunmatik alan bulunuyor. Ufak dokunmalarınızı dahi algılıyor ancak alan bir miktar küçük olduğu için biraz alışmanız gerekebilir dokunmatiklerine. Yine şu bölümlerden de aktif gürültü engelleme ile alakalı sensörleri görüyoruz. Yanında 4 adet kulak silikonu geliyor. Yani kulağınıza uyan bir modeli taktığınız zaman kulakta gayet konforlu ve rahat duruyor model. Genel olarak dışarıdan bakıldığında oldukça dikkat çekici ve özgün bir model olmuş diyebilirim kulaklık tasarım açısından. Kulaklığın teknik özelliklerine baktığımızda Bluetooth 5.2 kullanılmış bu kulaklıkta. Çiple alakalı herhangi bir bilgi verilmemiş. 6,5 saatlik bir kullanım imkanı sunuyor kulaklık.
Kutuyla birlikte de 24 saat boyunca kulaklığı kullanabiliyoruz. Kulaklıklar 1,5 saatte, kutu ise 2 saatte tam şarjına ulaşıyor. Kutunun ayrıca kablosuz şarj olma özelliği de mevcut. Yine IPX4 sertifikası bulunuyor kulaklıkta. Bu sayede yağmur sıçramasına karşı ve tere karşı dayanıklı. Kulaklıkta tüm kontrol imkanları sunulmuş bize ve uygulaması üzerinden de özelleştiriliyor. Ancak burada şu şekilde bir detay bulunuyor. Sadece 2 dokunmayı ve uzun süre basmayı kontrol edebiliyoruz. Yani ekstra 3 dokunma veya tek dokunma kontrollerini özelleştiremiyoruz. Bu açıdan olumsuz bir durum olmuş bu. Bunun haricinde yani istediğinize göre diğer özellikleri kontrol olarak ekleyip çıkartabiliyorsunuz. Yine oyun modunu sadece uygulaması üzerinden açıp kapatabiliyoruz. Bu da benim gördüğüm bir negatif özellik diyebilirim. Yani oyun modunu açmak istiyorsanız mutlaka uygulamaya girip oradan açmanız gerekiyor. Onun haricinde kontrol kısımları bir miktar küçük olduğu için ilk başta alışmanız biraz zor olabilir. Alıştıktan sonra ufak dokunmalarınızı dahi algılıyor kulaklık. Kulaklık tasarım olarak ergonomik yapıda olduğu için de kulağın içerisine gayet güzel bir şekilde giriyor. Uzun saatler kullandığım zaman hani normal silikonsuz kulaklıkların ağrılarına göre ekstra bir rahatsızlık uyandırmadı. Kulakta da gayet sağlam duran bir model. Yine kulaklığın bu üst bölümlerinde ledler sürekli bir şekilde yanıp sönüyorlar. Ancak üst bölüme denk geldikleri için ve çok parlak bir şekilde yanmadıkları için belli olmuyorlar. Kulaklıkların her ikisini ayrı ayrı olarak kullanabiliyoruz. Bazı kulaklıklarda olan dip ses sorunu bu modelde bulunmuyor. Bağlantı konusunda ise bu kulaklıkta özel bir anten teknolojisi kullanılmış ve herhangi bir şekilde sesin gidip gelmesi veya bir parazit gibi bir sorunla karşılaşmadım. Kulaklığın aktif gürültü engelleme ve transparan mod performansına geldiğimiz zaman sağ kulaklığa basılı tuttuğumuz zaman bunu tabi özelleştirebiliyorsunuz kendiniz. Kulaklık bağlandığı zaman bunu bize İngilizce olarak telaffuz ediyor. Ancak maalesef aktif gürültü engelleme özelliği ve transparan mod arasında bir geçiş yaparken herhangi bir uyarı sesi gelmiyor ve ekstra bir söyleyen de olmadığı için bunu kendiniz hissetmeniz gerekiyor. Zaten fark ediyorsunuz, yani transparan modu aldığınız zaman çevredeki sesleri kulaklık kendi mikrofonu üzerinden duyup kulaklık içerisinden size veriyor. Yani kulaklığı kulağınızdan çıkarmadan rahat bir şekilde yanınızda kişiyle görüşmeniz açısından. Aktif gürültü engelleme performansı olarak daha önce bu markanın Quiet isminde bir modelini incelemiştim. Onda da dünyanın ilk çift aktif gürültü engelleme çipine sahip modeldi. Bu modelde de aynı çipler kullanılmış. Yani 2 adet aktif gürültü engelleme özelliği çipi bulunuyor ve 40 desibele kadar gelen sabit gürültüleri engelleyebiliyor kulaklık. Aktif gürültü engelleme performansı olarak başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Yani bir otobüste seyahat ediyorsanız, metroda veya trende seyahat ediyorsanız hissedilir derecede sesi kesiyor. Tabii ki düzensiz gelen çocuk ağlaması, televizyon sesi, alkış sesi gibi sesleri bir miktar engelliyor. Kulaklığın ses performansına geldiğimizde bu kulaklıkta 10 mm'lik titanyum sürücüler kullanılmış. Son ses seviyesi olarak yani yüksek ses seviyesi isteyen kişileri de tatmin edecek seviyede bir son sesi bulunuyor kulaklığın. Kendi uygulaması üzerinden 6 hazır equalizer ile bu kulaklığın ses karakteristiğini değiştirebiliyoruz ve bu equalizer'a tepkisi de gayet başarılı. Ancak uygulaması üzerinden bu equalizer'ı kendiniz istediğiniz gibi özelleştiremiyorsunuz. Bu açıdan bir eksi olmuş ancak genel olarak hani Rock dinliyorsanız rock equalizer'ını alıp veya pop dinliyorsanız pop, normal, klasik, caz gibi farklı equalizer modlarında da bu kulaklığı kullanabilirsiniz. Kulaklığın genel ses karakteristiğinde baslar biraz daha öne çıkıyor. Ancak bu hazır equalizer ayarlarıyla da oynayıp kendiniz ses karakteristiğini biraz daha istediğiniz türe doğru değiştirebilirsiniz. Kulaklık kendi standart şekliyle pop ayarlı bir şekilde geliyor. Yani normal bir şekilde equalizer'a dokunmadığınız zaman baslar biraz daha önde. Ancak midlerin önüne geçmiyorlar. Tizleri de gayet net bir şekilde hissedebiliyorsunuz kulaklıktan. Ses kodek desteği olarak SBC ve AAC kullanılmış. Bazı modellerde örneğin Jabra'nın 75T modeli gibi aptX desteği olmuyor bu model gibi. Ancak genel olarak burada firmanın ses konusundaki Ar-Ge çalışması ve kulaklıkta kullandığı driver açıkçası ses kodek desteğinden daha da önemli olabiliyor çoğu durumda. Kulaklık fiyat olarak orta ve orta üst arasında bir yere konumlandırılıyor. Ancak bence ses kalitesi açısından üst seviyeye oynayabilecek kalitede bir ses kalitesi sunuyor bize kulaklık. Yani kulaklığı ilk olarak kulağınıza taktığınızda kaliteli bir kaynaktan müzik dinlediğiniz hissiyatı oluşturuyor sizde. Özellikle sahne genişliğini, yani geniş bir sahnede müzik dinliyormuş hissiyatı uyandırıyor kulaklık. Yani özetle 400-500 TL bandındaki kulaklıklarla, Türkiye'deki satılan kulaklıklarla kıyasladığım zaman onlardan daha iyi bir ses kalitesi sunduğunu net bir şekilde söyleyebilirim bu modelin.
Şu an sesimi kapalı ve sessiz bir odada Pamu'nun Z1 model tam kablosuz kulaklığından duyuyorsunuz. iPhone 12'ye bağlı Mi 9T telefonunu arıyorum ve 3. parti bir uygulama kullanmadan bu görüşmeyi kayıt altına alıyorum. Şimdi buradaki Bluetooth hoparlörden burada duyduğunuz kafenin gürültüsü yoğun bir şekilde bana doğru geliyor. Kafe gürültüsünden sesini net bir şekilde ayrıştırabiliyor mu? Çevre sesleri ne derece size yansıtıyor? Pamu'nun daha önceki modellerini de incelemiştim. Mikrofon performansı olarak oldukça başarılı modelleri bulunuyordu. Bakalım Z1 modeli de nasıl bir performans sergiliyor. Mikrofon performansını nasıl bulduğunuzu lütfen yorumlar kısmında belirtin. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Merhabalar, şu an sesimi Pamu'nun Z1 modelinden duyuyorsunuz. Arka bölümden araçlar geçiyor. Hafif de bir rüzgar esiyor. Sesime net bir şekilde odaklanabiliyor mu? Bu mekanda 50 farklı tam kablosuz kulaklığın mikrofonun performansını test etmiştim. O videoyu buradan izleyerek Pamu Z1 modeliyle o modellerin mikrofon performansını karşılaştırabilirsiniz. Şu an sesimi Apple'ın AirPods modelinden duyuyorsunuz.
Son olarak video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Apple'ın AirPods modeli. Şimdi isterseniz eve doğru geçiş yapalım.
Her iki kulaklıkta da ikişer adet mikrofon bulunuyor. Mikrofon performansı açısından çok çok başarılı değil ancak ortalamanın üzerinde diyebilirim. Yani görüştüğüm kişiler herhangi bir şekilde rahatsız olmadılar. Gürültülü ortamlarda bile bir miktar gürültüyü yansıtsa dahi sesimi net bir şekilde gürültüden ayırt edebildi.
Şu an sesimi kulaklıktan duyuyorsunuz. Seste bir gecikme var mı? Yorumlar kısmında belirtin lütfen.
Evet, gecikme performansı olarak bu kulaklıkta bir oyun modu da bulunuyor. Ancak oyun modunu sadece uygulaması üzerinden açıyorsunuz. Bu negatif durum olmuş. Oyun modu olan kulaklıklara. Evet, kulaklığı Pamu uygulaması üzerinden istediğimiz gibi özelleştirebiliyoruz. Uygulama gördüğünüz gibi oldukça detaylı bir şekilde hazırlanmış. Buradan kendimiz direkt modlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Yine mod A ve mod B olarak burada transparan mod ve aktif gürültü engelleme özelliği ve ekstra kapalı mod olarak iki farklı, yani ikili mi kullanmak istiyoruz, üçlü mü kullanmak istiyoruz. Burada ayarlanabiliyor. Burada equalizer modlarını görüyoruz. 6 farklı equalizer seçeneği sunulmuş hazır. Ancak maalesef kendimiz özelleştirilebilir şeklinde, yani grafik şeklinde bir equalizer modu eklenmemiş. Bunun mutlaka eklenmesi gerekiyor bir güncellemeyle. Burada kendi telaffuzunu İngilizce olarak tek onu seçebiliyoruz şu an. Burada oyun modunu da düşük ve ultra low olarak seçiliyor. Android'de sadece oyun modunu açıp kapatabiliyoruz. Burada iki farklı seçenek var ancak ikisinin arasında bir fark hissedemedim ben açıkçası. Bu personel ayarlarına girdiğimiz zaman da burada dokunmatiklerini istediğimiz gibi özelleştirebiliyoruz. Burada yine iki dokunma ve uzun basma olarak iki seçenek bulunuyor. Burada 3 dokunma ve tek dokunmayı da özelleştirsek daha hoş olabilirdi. Alt bölümden de bir yazılım güncellemesi geldiği zaman kulaklığa yapabiliyoruz. Genel olarak uygulaması amaca hizmet eden başarılı bir uygulama olmuş diyebilirim. Evet, fiyat ve sonuç kısmına geldiğimiz zaman bu kulaklığı bana incelemenin başında söylediğim gibi firmanın kendisi gönderdi. Ancak ben yine de bir 100 TL'lik bir gümrük vergisi ödedim. Açıkçası bu zamana kadar da en yüksek ödediğim vergilerden birisi buydu. Bu kulaklığın birebir aynısı, sadece aktif gürültü engelleme özelliği çıkmış bir şekilde Lite versiyonu da bulunuyor. Lite versiyonunu aşağıdaki indirim koduyla birlikte 39 dolara alabiliyorsunuz. Bu kulaklığı ise 55 dolara alabiliyorsunuz. Yani 55 dolar videoyu yayınladığım tarih itibariyle 456 TL yapıyor. 39 dolar ise 323 TL yapıyor. Yani üzerine de maksimum 100 TL bir vergi ödediğiniz düşünüldüğünde yaklaşık olarak 550 TL civarında bu kulaklığı alabiliyorsunuz. Açıkçası kulaklık dolu dolu olmuş. Yani mümkün olduğu kadar adamlar epey fazla özellik eklemişler kulaklığa. Genel ses kalitesi açısından bence kesinlikle 550 TL'nin hakkını sonuna kadar verdiğini söyleyebilirim. Ekstra olarak oldukça ilginç ve özel bir tasarım bulunuyor kulaklığın.
Eksi söyleyebileceğim nokta olarak kontrollerini özelleştiriyorsunuz ancak 3 dokunma kısmını özelleştiremiyorsunuz. Yine kutusunda tam bir gösterge yok. İlginç bir şekilde burada bir lamba koymuşlar. Bir eksi bir nokta olarak söyleyebileceğim, ürün yurt dışından alındığı için garanti konusunda çok yararlanamayabilirsiniz. Kendi sitesinde bir yıllık bir garanti verdiğini belirtmişler firma. Ancak Türkiye'den bir ürünü yurt dışına göndermek ve onun tekrar geri gelmesi ve tekrar gümrüğe tabi olması gibi bazı problemler yaşanabilir. Yani garantisi yok gibi düşünebilirsiniz. Oyun modu, özgün tasarımı, ortalamanın üzerindeki mikrofon performansı ve zengin ses kalitesiyle bence fiyatına göre gayet başarılı bir model olmuş Z1 modeli. Firma ekstra olarak %20'lik bir indirim kodu da tanımladı. Açıklamalar kısmında hem indirim kodunu hem de kulaklığın satın alma linkini ekliyorum. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.